Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kendi yaptığım orijinal yerimi gösteriyorum. Ve burası benim İznik 16 yazım. Bunlar da benim küçük süslemelerim. Bu da benim kardeşim. Burası da benim çalıştığım yer. Bilgisayarda tabii ki de oyun oynuyoruz. Bir aralar açacağız. Bayağıdır uzun süredir atmıyorum. Şu kısım sade olduğu için dün gece arkadaşlar düşündüm düşündüm. Bir tane vida buldum uzun. Şöyle göstereyim. Şöyle bir vida buldum. Benim çantamın içinde, yani takım çarşı çantamın içinde. Onun içinden bulduğumdan dolayı şey yaptım direkt. Buraya bir delik açtım. Şu kısma. Delik açtıktan sonra <clears throat> duvara sabitlediğimiz sarı şeyler var ya, bilirsiniz. İsmini unuttum. Onların bir tanesini aldım, böyle kırdım ucunu, buraya sabitledim. Sabitledikten sonra şuradan arkadan ya da önden döndürerek anahtarlık sistemimi yaptım. Bakın göstereyim. Ben genellikle arkadan. Hiç zorlama da yok. Gördüğünüz gibi üstten, yandan, sağdan, aşağıdan. Geri sokmak için de buradan kullanırım. Sizce nasıl olmuş, yorumlara yazın.